Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Tutoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her ay yaptığımız gibi daha öncesinde hatırlıyorsunuz Eylül ayında ChatGPT'ye bir temettü programı yaptırmıştık. Temettü portföyü hazırlattırmıştık daha doğrusu. Bu temettü portföyünü zaman içerisinde her ay takip edeceğimizi söylemiştik. Bir A B D hisseleri vardı. A B D hisselerinde beş bin dolarlık bir yatırım yapmıştık. Bir de Türk hisselerinde bir milyon liralık bir yatırım yapmıştık Eylül ayı içerisinde. Ee, bakalım on dokuz Eylül tarihli bir e, yatırım yapmıştık. Burada da temettüleri takip edecektik. Türk borsasında temettüleri e, düşürecek ve sıfır maliyete ne zaman ulaşacak ona bakacaktık. A B D borsalarında ise temettülerle yeniden hisse alıp durumuna bakacaktık. Bu portföyde neler vardı? Önce Amerika'dan başlayalım. Amerikan portföyünde e, bunlar tamamen temettü portföyü. J N J, Coca-Cola, C V X, O ve e, V Y M fonu vardı. Hepsinden eşit miktarlarda biner dolarlık almıştık. Ee, özür. Kendisinin belirlediği miktarlarda almıştık. Ee, biner dolarlık almıştık. Biner dolarlık almıştık. Doğru. Doğru, doğru. Ona göre bir düzenleme yapmıştık. Ve beş bin doları tamamlamıştık bu şekilde. Bu durumda J N J yüzde on yedi karda, Coca-Cola dokuz seksen beş karda, C V X yüzde üç buçuk civarında zararda, Realty Income e, O hissesi yüzde iki nokta kırk zararda, V Y M fonu da üç kırk iki karda. Temettüleri kontrol edelim. Bu arada temettü gelmiş mi? on birinci ayda bir temettü gelmiş Realty Income e, hissesinden. sıfır nokta hisse başına iki yüz altmış dokuz dolar temettü veriyor. yüzde yirmi vergi kesintisi var. on yedi tane alıyoruz. Toplam temettü tutarı, net temettü tutarı üç virgül altmış beş seksen dört dolar oluyor. Tekrar geri yatıracağımız için üç virgül altmış beş seksen dört O günkü fiyatını da buldum. elli altı seksen sıfır nokta sıfır altı ve devamı geliyor gördüğünüz gibi hisseden alış yapmış olduk. Böylece hissenin on yedi tane almıştık. on yedi nokta sıfır altmış dörde geldi hissenin miktarı. Bu şekilde genel portföyümüz beş bin dolarlık yapmış olduğumuz portföy yüzde dört seksen dört artı da iki yüz kırk iki dolar artı da gözüküyor. Türk borsasına baktığımızda ise Türk borsasında bir milyon liralık bir yatırım yaptık. Bir, e, on tane hisseden oluşuyor. Bunu yapay zekaya sormuştuk hatırlıyorsanız. E, videoyu da buradan gösterebiliriz. Nerede o işte o? Sanal temettü portföyü. Şu. ChatGPT temettü portföyü. Buradan da izleyebilirsiniz. Tekrar dönelim Excel'imize. Biner, e, yüzer bin liralık on hisseye yatırım yaptık. Hisselerin, e, o günkü fiyatından, fiyatını araştırmadık. Yani ChatGPT'nin verdiği değerlere göre yaptık. on birinci ayda herhangi bir temettü alınmamış. on ikinci ayda beklediğimiz bir Kütahya Şeker temettüsü var. Şu anda gözüken. Ve şu anki durum, şu anki durum altmış beş bin lira zararda, bir milyon liradan altmış beş bin lira zararda, yüzde beş nokta seksen sekiz. Zaten borsamız iyi gitmedi hiç. Onda da sadece temettü aldıklarımız kârda gözüküyor. Ee, çünkü temettü miktarları kâr olarak gözüküyor. Bu sebepten dolayı. Artı bir de yeni Gimat gayrimenkul bayağı yükselmiş. Ondan da kaynaklanıyor tabii ki. Bu şekilde her ay takibini yapacağız. Dediğim gibi Türk borsasındakilerin, e, sıfır maliyete düşmesini bekliyoruz. Amerikan borsasında ise temettüleri yatırıyoruz. Biliyorsunuz, e, bir uygulama var. O uygulamada, e, temettüleri geri yatırma talimatı verdiğinizde komisyon almıyor. Biz de onu varsayarak, düşünerek böyle bir çalışma yaptık yurt dışı borsaları için. Bu videoya da devam edeceğiz her ay boyunca. Bakalım ne kadar daha yapabiliriz. Bu söylediklerimiz, burada gördüğünüz hisselerin hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz, ChatGPT'ye sorduk ve ondan aldığımız cevaplara göre yapıyoruz. Böyle de her ay takibini yapacağız.
Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Her türlü desteğinize açığız. Görüşmek üzere.